Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugünkü 10 soru 10 cevapta konuğumuz Merve Hanım. Kendisini de ara ara diğer videolarda da görüyorsunuz. Bizi kırmayıp bize vaktini ayırdığı için tekrardan hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek.
Bugünkü konumuz nedir Merve Hanım?
Oyunculuk kariyeriniz birincisi.
Evet, aslında kısa süren bir oyunculuk kariyerimiz.
Kariyeriniz.
Şöyle ki bu 10 soru 10 cevapta yapacağımız kısa sohbette biraz eğlence, biraz da bilgilendirme amaçlı olacağına inanıyorum. En azından bu videoyu izleyenler de bu videodan sonra bu konuyla ilgili bayağı bir fikir sahibi olacaklardır.
Ben sizin için soruları derledim, topladım.
Evet, bizi tanıyan, merak eden insanların ortak havuzundan en çok sorulardan Merve Hanım'ın özgür iradesiyle seçtiği 10 soru.
Sırayla başlayalım.
Soruları alalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım, ben hazırım.
Peki. Kendinizi oyuncu olarak görüyor musunuz?
Kendimi oyuncu olarak görüyor muyum? Hayır. Instagram'da gezinirken bir dünya insanların yardımcı oyuncu kişisel bilgilerini de görürsünüz. Normalde benim yaptığım da yardımcı oyunculuk ama yardımcı oyunculuk aslında kibarlaştırılmış hali. Yani şöyle ki ben ona figüranlık diyorum. En azından benim bulunduğum süreçte yaptığım her şeyi de figüran olarak nitelendirdim. Nasıl zamandaki satış tezgahları şimdi satış danışmanı oldu yani bildiğimiz evet.
İsimler değişti.
Yani şimdi bana göre figüranlık ama böyle klişe, böyle süslemeli, müslemeli, işte dikkat çekmeye çalışan insanlarda o yardımcı oyuncu ibaresini görebilirsiniz.
Peki oyuncu olmak çocukluğunuzdan beri bir hayaliniz miydi? Bu düşünce nasıl gelişti? Nasıl ortaya çıktı? Nasıl atladınız bu işe?
<laughs> Şimdi herkes ünlü olmak ister ya da sevdiği bir alanda ilerlemek ister. Tabii ki ben de bir oyuncu olmak isterdim. Yani bir tiyatrocu, bir oyuncu olmayı çok isterdim. Çocukluğumdan beri de böyle bir düşüncem vardı. Bir gün 3 sene 4 sene öncesinde işte İstanbul'a gelmek zorunluluğunda bulundum bazı sebeplerden dolayı. Ve bir gün kendinizi keşfetmeye hazır mısınız? Aradığımız yıldız oyuncu belki de sizsiniz. Bu tarz işte süslü internette dolanırken o tarz reklamlara başvurarak bu sektöre giriş yapmış oldum.
Peki ne kadar bir süre çabaladınız, uğraştınız?
Bir, bir buçuk sene civarı, bir, bir buçuk sene civarı bir sürecim oldu bununla ilgili. Bu süreçte de Bu süreçte de kısa zamanda emekli oldum. Öyle diyelim.
O zaman çabuk başladı, erken bitti.
Tabii tabii öyle oldu.
Peki alaylı mısınız yoksa bu işin okulunu okudunuz mu, eğitim aldınız mı?
Ben kısa sürede master'ımı yaptım.
<laughs> Bu nasıl oldu?
<laughs> Yani neyi nasıl oldu?
Yani kısa sürede master'ını yaptım derken bir eğitim almadınız, tiyatro eğitimi vesaire.
Tabii ki. Maalesef.
Yani düz hayat okulunda.
Evet, kader olarak.
<laughs> Kader olarak. Peki bu sektöre girişiniz nasıl oldu? İstanbul'a geldiniz, yeni yüzler aranıyor. Pat ben gidiyorum mu dediniz? Bir yere mi kayıt oluyorsunuz? Sistem nasıl?
Şimdi daha önce de Samsun'da da yaşarken ara ara böyle reklamlar görüyordum. Başvuru yapıyordum. Resim istiyorlardı. Resimleri yolluyordum. Bir iki gün içinde cevap geliyordu. Aradığımız kriterlerdeki bir oyuncusunuz. İşte kayıt olmanız gerekiyor. Hep sistem böyle ilerliyor. Bunların daha sonrasında hep dolandırıcı olduğunu öğrendim. İşte benim gibi binlerce belki milyonlarca insan var. Ünlü olmak, dikkat çekmek ya da hani ben buyum, işte beni keşfedin demek isteyen insanlara yapılmış güzel bir kurgu. İnsanların hayalleriyle oynuyorlar. Ara ara da böyle ilanlarla karşılaşıyordum ama Samsun'da olduğumdan işte hep beni İstanbul'a çağırıyorlardı ama gelmem, gitmem, iş zamanı, işte zamanın olanakları imkansızdı. En sonunda İstanbul'da olunca bütün bu sektörler, ajansların da %90'ı Türkiye'de İstanbul olduğu için merkezi daha yakın temas kurabilme şansım oldu. Tabii bir iki kere de böyle para verip de dolandırıldığım oldu.
Sektörde o zaman dolandırıcılık da var. Yani güvenemeyiz her ajansa.
Evet, yani şöyle ki şimdi 100 ajansın 90'ı siz resim attığınızda sizi arayıp işte yapımcımız, yönetmenimiz sizi çok beğendi. İşte hangi gün müsaitsiniz, o gün için işte size randevu verelim, işte kayıt olun. Yalnız kayıt ücreti isteniyor işte 100 TL, 150 TL, işte belli o enflasyon civarlarında. Bu tarz oldu mu kesinlikle kimse aldırış etmesin. Tamamen ve tamamen dolandırıcılık. Sizi böyle yağlıyorlar, ballıyorlar. Gidiyorsunuz 2-3 tane süslü resim çekiyorlar. Paranızı alıyorlar. İşte size dönüş yapacağız diyorlar. Ondan sonra günler, haftalar, aylar, yıllar ara ara siz arasanız da o proje için olumlu bulunmadınız. Daha sonraki projelerinde değerlendireceksiniz diyorsunuz. Bu şekilde ilk kazınızı yiyorsunuz.
Peki ajanslara seçilirken herhangi bir kriter var mı?
Herhangi bir kriter, yaş kısıtlaması, boy, kilo, tip, fiziki görünüş bunların hiçbiri gerekmiyor. Çünkü duyulan bir söz var aslında. Hayatta herkesin bir rolü vardır. Yani role sahip olmak demek başrol oynamak, güzel olmak, yakışıklı olmak, işte kaslı olmak, boylu olmak değildir. Örnek veriyorum, o sahnede bir simitçiyi çekecek ya da yaşlı bir amcayı oynayacak, kör bir adamı oynayacak, topal bir kadını oynayacak. Hani herkesin Herkesin uyabileceği kriterlerde bir rol vardır herkese.
Herkese uygun rol var diyorsun. Peki bu diyaloglu, diyalogsuz gibi ya da hani oradan geçen bir adam, başrol, bunlar neye göre belirleniyor?
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yardımcı oyuncu, namı diğer figüran. Bu kişi, örnek veriyorum, şu anda biz sizinle ana kast yani başrol oyuncusuyuz. İşte bizim sizinle burada oturduğumuz bir sahne var. Ama sahneyi böyle çıplak bırakmamak için işte şuradan geçen biri oluyor. Şuradan çocuğunu gezdiren bir, yani böyle bir kurgu oluyor.
Hı hı.
Bir düzenleme oluyor işte. O anda siz son zamanlarda da bu tarz bu yardımcı oyuncuları da hep flu gösteriyorlar. O özellikle gösteriyorlar. Hani önceden gene yüzleriniz görünürken saniyelik de olsa artık o da yoğunluğu çoğu sahnelerde. İşte burada hani çok boş, hani sanki evde sinema çekiyormuş gibi olmasın diye bu şekilde kişileri belli bir saniye yürürken, otururken, konuşurken, bakışırken sahnelerde bulunduruyorlar. Bir de bunların diyaloglusu var. Örnek veriyorum. Mesela siz gene ana kastınız, işte evinize giriş yapıyorsunuz. Mesela sabit biri de seçilebilir bu. Mesela güvenlik seçilmişse kapıdaki güvenlik, o hep onunla anlaşılır. Mümkün olduğunca o kullanılır. O sadece işte hoş geldiniz der. Size hoş bulduk ya da işte soru sorarsınız, işte bana bugün zarf geldi mi? Hayır der. Hani bu da diyalogludur. Tabii bu diyaloglunun çok uzun süreleri de var.
Anladım. Peki ücretlendirmeler nasıl? Bir insan bu işleri yaparak geçimini sağlayabilir mi?
Kesinlikle sağlayamaz. Çünkü özetlemek gerekirse sabah setlerin %90'ı 7'de toplanır. 7'de toplanabilmek için 4'te uyanırsın, 1 saatte hazırlanırsın. 5'ten 7'ye kadar 2 tane 3 tane aktarmayla Mecidiyeköy'e gidersin bulunduğun ajansa. Yeri neresi? 7'de toplama kampına gelirsin. Bütün mültecilerin hepsi oradadır. Yani figüranlar belki bir dünya 10-15 tane dizinin toplanmış 500-600 tane oyuncusu var. 30-40 tane servis arabaları var. 9'a kadar orada benim de çoban diye tabir ettiğim ekip başı vardır. O ayarlanmış, bir gün önceden ayarlanmış oyuncuları alır, toplar, 9-9.30 bir servise koyar. Çekim yerine gidersiniz. Saatlerce çekilir. Ana kasları göremezsiniz. Onlar kendi karavanlarındadır. Kolay kolay göremezsiniz. Sahne zamanı gelirler. Defalarca çekilir, defalarca çekilir. Örnek veriyorum, o sahne 12 saat sürdü. Sen sabah 4'te kalktın, 7'de oradaydın. 7'den de 9'a kadar bekledin. 9'dan 12 saat sürse zaten gece bilmem ne yapıyor. Bundan sonra ertesi gün gene kalkacaksın. Gene gideceksin ki yarına da sete çağırıp çağırmayacakları belli değil. Bunların da bütçeleri şu anki tarihe göre söylüyorum. İşte 85 ile 100, 120, 150 kişisine göre, durumuna göre, yapacağı role göre değişiyor.
Dolayısıyla da giderken gelirken bütün yol masrafların sana ait. Hani buradan gitmen 10-15 TL arası. Gece de seni ajansa bıraktıklarında gece dönmen zaten 10-15 TL. 85 TL alsan 30 TL. Geriye kaldı 55 TL. O esnada da yemek beğenmedin, acıktın, başka bir şey oldu.
Evet.
55 TL. Bir ayda da 20 kere gitsen 1100 lira. Burada da yani matematiğim bayağı <laughs> kuvvetliymiş.
Hiçbir şey değil.
Yani geçim olmaz yani, kısacası bu.
Anladım. Siz bunlarla ilgili de bir yazı kaleme almıştınız diye hatırlıyorum.
Evet.
Onu da merak edenler için şuraya köşeye ekleyebilirsiniz.
Evet. Altta orada linki tıkladığınızda o yazıya blogda yazmıştım. Daha detaylı aslında. Daha bir eğitim verici diyebiliriz.
Evet. Peki siz Kırmızı Oda, Sadakatsiz, işte reklam çekimleri, filmler, set ortamlarına girdiniz, çıktınız, sürekli girip çıkıyorsunuz. Bu set ortamları nasıl?
Evet.
Bizim gözümüzde bunu nasıl canlandırabilirsiniz?
Şimdi set ortamları aşağılık, rezil bir yer. Orada sürekli bağırışa çağrışa maruz kalıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, şimdi örnek veriyorum. Ajansın çalışma sistemi var. Ben bunu özetleyeyim ki hani bunu eğlenceden ziyade biraz da eğitim videosu olarak adlandıralım. Hani böyle bir hayali olan ya da bu aklına bu işi koymuş bir insan hani çok aşırı zaman harcamadan olayın özetine kavuşmuş olsun. Sonuca ulaşmış olsun. Ajansa kayıt oldunuz işte. Ajans sizden ücret talep etmez. Bunu da söyleyeyim. Sağlam bir ajansa. İşte sana der ki ilk gideceğin roldeki ücret ajansa, bazıları iki sahnedeki ücreti alır.
Hı hı.
Ama senden kayıt parası almaz ama zaten almış oluyor. Onlar daha güvenli. Gidiyorsun, resmini çekiyorsun, işte formunu dolduruyorsun. Sonra seni aramaya başlıyorlar. Örnek veriyorum işte Sadak, iyi günler Tolga Bey, merhabalar, işte müsait misiniz? Ben bilmem ne ajanstan işte Ayşe, Fatma, Ali. Evet buyurun, işte yarın Sadakat sizin işte bir restoran sahnesi var, uygun görüldünüz. Yarın müsait misiniz? Hani ona göre sizi yazacağım. Bunların da kotası var sanki, hani yalvarıyorlar bazen, hani yok mok diyorsun, olmaz mı, şu saattekini yazayım, bu saattekini yazayım, böyle değişik bir şeyler. Neyse işte siz orada zengin bir iş adamı oynayacaksınız. İşte en şık, en güzel kıyafetinizi giyin. İşte ilgili mesajlar gece gelecektir. Zarttır, zurttur. Saati değişirse bilgilendireceksiniz. Uzatmayayım. Gidiyorsun sabah işte 7'de 8'de set ortamındasın. Orada bir yığın insan işte umut dünyası diyelim ve orada çok büyük de yani emekler de yani üzülüyorum yani. Hani ben de amacım orada para değildi aslında. Hani bir ünlü olabilir miyim ya da hani biri benim ceketimden, ne bileyim pantolonumun renginden, hani ya bunu da alalım hani bir deneyelim düşüncesiyle ben en başından beri gittim.
Peki kıyafetlerinize karıştılar mı? Siz normalde canlı renkli giymeyi seven birisiniz.
Evet yani şöyle ki akşam konuştuğunuz kişi en güzel, en şık, en güzel kıyafetlerinizle gelin der. Ondan sonra set zamanı set alanına gidersiniz. Orada kostümcü vardır. Kostümcüler de böyle Kendisi kostümcü de kostümden anladığı pijama giyinmek, pijamanın üstüne bot giyinmek, böyle çirkin, böyle paspal, bakımsız, böyle yani o kadar gıcık olduğum insanlar. Onlar geliyor. Örnek veriyorum, bana denmiş ki işte en güzel, en şık kıyafetinizi giyin. Yani şimdi ben genelde de aksesuar falan takıyorum. Yok sen işte ana kastan daha dikkat çekici olamazsın. Senin amacın orada sen figüransın işte, yani yardımcı oyuncusun hani. Ondan sonra yok iğneyi çıkar. Bir tanesi geliyor, yok bu mendili de kaldır. Yok işte çiçek olmaz. Çok dikkat çekiyor. Çiçeğe kaldır. Dur böyle olmaz. Dur şuradan sana verirler, benim bedenim 48-50, 54 ceket. Hani orada telefonda hani seni getirebilmek için seni öven, seni yücelten kişinin aksine oradaki de seni hani seni bir direkt olarak bir obje, nesne olarak sergilettiriyor. Sinek kondu da.
<laughs> Canlı yayın kazaları gibi bir şey oldu.
Evet. Evet, onun gibi bir şey oldu. Yalnız ne diyecektim? Şunu bir netliğe kavuşturmamız lazım. Yani orada hani hayaller, hayatlar. Bütün her şeyiyle çıplaklığıyla görüyorsunuz. Aslında bu çok da detaylı. Mesela 45 dakika boyunca ben bunu tek başıma anlatmış olsam %100 insanlar <clears throat> bilinçlenmiş olurdu. Ama merak ettiğiniz ne varsa yorumun altına soru şeklinde yazabilirsiniz. Her türlü dönüş sağlanacaktır. Bu özellikle bu videomda şunu anlatmak istiyorum. Yani hayale kapılmasınlar, aldanmasınlar. Zaten bunun gerçek anlamda hani bir akademik bir kariyer, üniversite ya mesela bir oyunculuk, radyo, televizyon ya da bir tiyatro eğitimi almadıktan sonra tabii orada en basit örnek görüyorum. İşte bavulla gelen var, yanına ek kostüm almak zorundasın. Ben hiç getirmiyorum da. Hani işte bayanlar geliyor, erkekler geliyor. Bayanlar bavulla gelmiş küçük. 5 tane kıyafet getirmiş. Orada kostümcü yok şunu giy, bunu giy. Hani oyuncunun, yönetmenin bunlardan haberi yok. Yani haberi yok dedim. Ne demiş yapımcı işte, sen kostümcüsün, kararı sen vereceksin. O atmosfer için en uygun kıyafeti sen seçersin diye bir, belki zamanında çaycıydı, belki kameraman yardımcısıydı. Bir şekilde kostümcü olmuş. Hava 1500. O sana işte yok şunu giy, yok hani sanki o duayen yani hani bu iş için yaratılmış hani sanki hani gerçekten saçma saçma şeyler böyle ukala ukala konuşmalar böyle. Yani çok onlara çok gerçekten gıcık oluyorum yani hani benim hakkımda ne düşünüyorlarsa bu videodan sonra Allah on mislisini versin. Şunu belirteyim. Biraz uzun tuttum ama insanlar hani kandırılmasın ya da boşa umutlanmasın diye bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Orada gidiyorsun, saatlerce kalıyorsun. O ünlü oyuncu tam o sahnesi geldiğinde karavanından işte bulunduğu yerden gelir. Seninle zaten muhatap olmaz. İşte o sahne çekilir. Belki defalarca çekilir. Ama ondan önce prova yapılır. Sen hep böyle işte ayaktasındır. İşte fırça yersin. Bazı şeyler var mesela, ona şok oldum. Biz çok ses yapmışız yardımcı oyuncular, yani <laughs> figüranlar. Neymiş? Çay yasağı verilmiş. O gün mesela tabii hani normalde orada bazı yapımcılar var.
Aa,
Gelen oyuncuya, yani yardımcı figüran ne olursa olsun böyle en hani cateringlerden falan en iyi tabuldotu, en iyi kahvaltıyı, hani çay, kahve, işte içecek hepsini sunar. Bütçe meselesi. Kimisi de işte kahvaltıda bir simit, poğaça verir çayla beraber ve orada vaktin olduğu sürece hani ücretsiz çay içebilirsin yani. Ya da kahve, ne istiyorsan. İşte bazılarında da işte böyle neymiş, ses yapmışız, yasak olmuş, bilmem şey, öyle yani sanki ömrümde de çay içmemişim gibi yasak ya şimdi. Yasaklarda arzu doğurur. O çay kazanına bildiğin ona bakıyorum böyle lan olsa da içsek, hani parayla da alamıyorsun. Yani saçma saçma şeyler aslında, yani üçüncü de diyebiliriz ya.
ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar. Rezil. Peki gerçekten bir kişi ajans yolu, ben araya biraz soru sıkıştırdım.
Kaç soru cevapladık ya? He.
Normalde 10 temel sorumuz var.
Ama olmadı ki.
Yok, aşağıda paylaşırız 10 temel soru ve ek parçacıkları olarak.
Peki.
Gerçekten bir kişi ajans yoluyla ünlü olup hayallerine kavuşabilir mi? Kavuşamaz mı o zaman?
Kavuşamaz. Yani net.
Net.
Yani örnek veriyorum. Tabii eğitim, oyunculuk bunların hepsi önemli ama Türkiye'de sistem öyle ilerlemiyor. Diyelim ki siz 10 milyon takipçisi olan bir fenomensiniz. Belli bir işte TikTok, Instagram, YouTube videolarıyla ünlü oldunuz ama oyunculuk namına hiçbir şeyiniz yok. Siz o an Türkiye'de gündemdeyseniz herhangi bir yapımcı sizi değerlendirebilir. Yani sistemi anlatıyorum. Halbuki hani bu kadar da yerlerde. Yani kişinin oyunculuk kariyerine hani bir referans, ne bileyim bir bilgi, beceri, bunların hiçbirine bakmadan. Ama diğer türlü de çok, yani mesela radyo televizyon okumuştur, tiyatroculuk eğitimi almıştır, oyunculuk. Mesela o hala belki ön plana çıkamamıştır. Yani Türkiye'de sistem böyle. Şu var, ben diyelim ki işte dayım, amcam, halam, teyzem önemli değil. Yani yönetmen az çok da hani böyle standart bir insan konumundaysan gerekirse kendi torpil yaparak öyle diyelim. İşte nedir? Sana yan rol verir. Hani bayağı bir göz önünde tutar. Oradan, oradan, oradan derken bir bakmışsın en son ünlü olmuşsun. Yani sistem bu kadar basit ama diğer türlü hani hiçbir şekilde Kusursuz bir şekilde dürüstçe olmak istiyorsan eğitimini alman lazım. Ama Türkiye'de bazen torpil ya da para her yerin kapısını açıyor diyebiliriz yani.
Peki son sorumu sorabilir miyim?
Tabii ki.
Set ortamlarında unutamadığınız bir anınız var mı?
<laughs> Çok var.
Peki en beğendiğiniz, en çok güldüğünüz, belki de en rezil olduğunuz anınızı bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Dizinin ismini söylesem mi ya? Yani söyleyeyim, Kırmızı Oda çekimindeyiz.
Evet.
Orada bir restoran sahnesi var işte. Biz de işte figüranlar işte orada masalarda işte kimi arkadaşlarla, kimi tek oturuyor, kimi bir şeyler yiyor, kimi telefonuyla oynuyor. Yani sahne var. Orada da işte bay bayan ana başrol oyuncular işte. Onlar da arkamdaki masada orada konuşacaklar. Duygusal bir bağ olacak, öpüşecekler. Tabii yönetmen geldi yanlarına, onlarla sohbet ediyor. Prova yapıyorlar bunu, hani defalarca prova yapıyorlar. Hani ben de onları beklerken zaten çok canım sıkılan bir insanım sürekli. Ben de tek başıma oturuyorum. Bu tarafta bir grup var. Arkamda da yönetmen sandalye çekmiş. Arka masada da o bayla bayan oturuyor. Lan 1, 2, 3, ben iyicene bunaldım. Çıkarttım telefonu, o zamanlar heyecanlıyım. Hani işte eşe dostu da bak sete gidiyorum. Bak işte sizin televizyonda gördüğünüz ünlüler işte bak hani yan yanayız hani. Ego da var. Ben de çıkarttım telefonu. Normalde oyun oynuyordum. Ondan sonra dedim bir hava atayım dedim ya. Arkamdalar. Telefonu aldım. Ön kamerasını açtım. Selfie çekinirken ki ön yüz kamerasını. Şimdi arkamdan bu şekilde onları çekiyorum. Ondan sonra ben de şimdi böyle çekiyorum çaktırmadan. Bir baktım kameradan, görüntüden biri bana el sallıyor. Abi böyle el sallıyor. Şimdi ben de görüntüm bir gördüm. Kolay gelsin dedi. Dondum, utandım. Ondan sonra yönetmen döndü. Kaldırın dedi bunu buradan. <laughs> Hani kibarca hani.
<laughs> Alın bunu buradan.
Tabii alın bunu buradan. Bunu buradan alın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ondan sonra işte meğer ben defalarca gitmiştim ama bana hiç kimse işte kamerayla telefonla çekimin yasak olduğunu söylememişti. Yani benim de amacım zaten bir yapımcının, yönetmenin beni keşfetmesiydi. Yani orada öyle o yüzden gidip geliyordum. Yoksa yorucu oluyordu. Oradaki bir helal olsun ya rejim miydi ya da bilmiyorum. İşte dedi seni dedi buradan alalım dedi, bir sonraki sahneye koyalım dedi. Halbuki yani beni aldılar, dışarısı da soğuk, dışarıda ben de seçilmeyenler gibi bekliyorum. Tabii ben de zannettim bir daha sahne var. Halbuki o tek sahneymiş. Sonrasından anladım hani kibarca beni şey yapmışlar. O görüntüde öyle zaten onu da o heyecanla sildim zaten, hani sanki telefon elinden öyle suçluluk psikolojisi böyle. Ya böyle saçma bunun gibi çok şeyler oldu yani. Hani tabii tekrar ediyorum, bununla ilgili az çok bilgilere sahibim. Merak edip de Öğrenmek isteyen varsa yorumlara sorusunu yazsın.
Yorumlara.
Ben genel bir şekilde, detaylı bir şekilde gerekirse onları anlatabilirim. Bu 10 soru 10 cevabında bu programın da sonuna geldik. Tekrardan Merve Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Bir yeni videoda beraber olmak umuduyla hoşça kalın.